ABC üçgen AH diktir BC'ye gördüğünüz gibi. E noktası da BD üzerinde. Bakın BD üzerinde bir noktaymış. AB 12, AD 3, DC 9 olduğuna göre BE bölü, bakınız BE bölü ED oranı sorulmuş. Peki baktığımız zaman AB 12, AC de 12. Demek ki burası ikizkenar üçgen. Sevgili arkadaşlar, ikizkenar üçgende tabana çizilen dikme ne yapıyordu? Hem açıortay oluyordu hem de iki eşit parçaya bölüyordu. Peki burası açıortaysa sevgili arkadaşlar artık çok da basitleşti bakınız. 3'e 12 varsa o zaman K'ya 4K oranı vardır. Çünkü burada 1'e 4 oranı olduğu için ayırdığı parçalar arasında da 1'e 4 oranı vardır. Dolayısıyla BE 4K'dır. ED de K'dır. Demek ki bu oran 4'tür. Cevabımız E'dir.